Atletik gelişim ve kondisyon kalitesinin iyileştirilmesi. Sporcular yaptıkları spora uygunlukta kuvvet ve dayanıklılığa sahip değillerse yaralanma gerçekleşir. Bu noktada takım fizyoterapistleri her oyuncuyu atletik gelişim açısından değerlendirmeli ve bireysel kuvvetlendirme ve dayanıklılık programı oluşturmalıdır. Hareket verimliliği. Sporcu atletik açıdan geliştikçe sportif beceri ve verimlilik de artar. Bu basamakta sporcunun bu potansiyelini ve güvenli ve etkili bir şekilde kullanıp kullanmadığı değerlendirilir. Verimli olmayan hareket düzeyleri yaralanma riskini artırmaktadır. Önceki yaralanma ve rehabilitasyon süreci, bir yaralanma sonra sporcunun ne zaman spora aktif olarak dönmesi gerektiği sporcu sağlığı konusunun alınan en kritik kararlardan birisidir. Önceki yaralanmalar sporcular için tekrar yaralanma açısından büyük bir risk oluşturmaktadır. Spor yaralanmalarında ilk yardım ilkeleri ve ön tedavi. İlk yardım herhangi bir nedenle yaralanan ya da aniden hastalanan kişilere eğitim almış kişi veya kişilerce tıbbi araç gereç aranmaksızın mevcut araç gereçlerle ve ilaçsız olarak yapılan ilk müdahale ve uygulamayı ifade eder. İlk yardımın ilk hedefi kalp dolaşım sistemiyle birlikte santral sinir sistemi fonksiyonun, e, fonksiyonlarını da canlandırmak, canlandırmaktır. İlk yardımın öncelikli amaçları hayati tehlikenin ortadan kaldırılması, yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesinin sağlanması, hasta veya yaralının durumunun kötüleşmesinin önlenmesi, iyileşmenin kolaylaşması. İlk adım, ilk yardımı öncelikle bilinç kontrol edilmeli ve bilinç kapalıysa aşağıdaki durumlar değerlendirilmelidir. Hava yolu açıklığının değerlendirilmesi, solunum değerlendirilmesi, bak, dinle, hisset. Dolaşım değerlendirilmesi şah damarı üzerinden beş saniye boyunca nabız alınarak yapılır. İlk yardım muayenesi sırasında değerlendirilmesi gereken dokuz bulgu. Nabız, solunum, kan basıncı, vücut sıcaklığı, cilt rengi, göz bebekleri, bilinç durumu, hareket yeteneği, ağrıya tepki olarak ifade edilir. Nabız, kalbin kasılması sonucu oluşan damar içi basınç dalgalanmalarıdır. Nabız atım sayısı yetişkinlerde altmış ila yüz, çocuklarda seksen ile yüz, sporcularda ise kırk ila altmış arasındadır. Sıklıkla el bileği hizasından ön kol damarı nabız sayısı bileğin üç yüzü parmağın üst hizası şeklinde ölçülür.
Eğer nabız el bileğinden hissedilemezse boyundan şah damarı nabzına Adem elmasının her iki yanı olarak bakılır. Sıvı kaybı ve kanama sonucu oluşan şokta nabız hızlı ve zayıftır. Nabız alınamaması o damarda bir hasar olduğunun veya kalbin durmasının bir işareti olabilir. Nabız ölçümü ve deri rengi kan akımının önemli göstergelerindendir. Solunum, nefes alma, normal nefes alma kolay olup dakikada on iki ile yirmi arasında olunur. Sporcularda solunum sayısı dakikada altı ila sekiz arasındadır. Yaralanma sonrası solunum yüzeysel ise bu şok belirtisi olabilir. Solunum daha derinleşip kesilmiş veya zor nefes alınıyor gibi ise hava yollarının tıkanmış olma ihtimali vardır. Ağızdan ve burundan kan gelmesi, öksürük ve köpüklü tükürük akciğer yaralanmalarına yaralanmalarını gösterir. Kan basıncı, İç organ yaralanmaları, şiddetli kanama veya kalp krizinden kan basıncının önemli ölçüde düşmesiyle şok oluşur. Vücut sıcaklığı, normal vücut sıcaklığı otuz yedi derece civarındadır. Vücut ısısı şok ve sıvı kaybı olduğundan azalırken enfeksiyon ve sıcak çarpması durumunda artma eğilimindedir. Cilt rengi, egzersiz sonrasında normal cilt görünümü kırmızı ve parlaktır. Hipertansiyon, karbon monoksit zehirlenmesi ve sıcak çarpmalarında deri rengi kırmızıya dönüşür. Soluk veya gri deri rengi dolaşım sistemi yetersizliğini gösterir. Mavi renkte bir deri ise oksijen yetersizliğinin belirtisidir. Göz bebekleri, göz bebeklerinin genişlemesi bilinç kaybını gösterir. Kafa travması, şok, sıcak çarpması, kanama veya kalp durmasından sonra tek taraf veya her iki taraf göz bebeğinin genişlemesi gözlenebilir. Göz bebeğinin ışığa karşı normal tepkisini daralma şeklindedir. Eğer ışığa tepki alınamıyorsa yukarıda belirtilen problemlerden herhangi bir biri gelişmiş olabilir. Bilinç durumu. Normal bir kişi kendine yöneltilen tüm uyarılara cevap verir. Farklı yaralanma ağırlıklarına göre bilinç düzeyleri değişir. Kişinin bilinci yerinde ise tüm uyarılara cevap verir. Birinci derece bilinç kaybı sözlü ve gürültülü uyaranlara cevap verir. İkinci derece bilinç kaybı ağrılı uyaranlara cevap verir. Üçüncü derece bilinç kaybı tüm uyaranlara karşı tepkisizdir ve cevap vermez.
Hareket yeteneği. Sporcularda alt ve üst omuzların hareketsizlikleri gözlemlenir. Özellikle omurlara alınan bir darbe sonucu kırık varlığında omurilik yaralanması görülebilir. Böyle bir durum varsa hastanın taşınmasında çok dikkatli olunmalı ve omurların sabitlenerek taşınması gerekmektedir. Ağrıya tepki. Göğüs kafesinin ön tarafında iman tahtası üzerine uygulanan bir basınç ya da aşil tendonunun sıkıştırılmasıyla ağrı oluşturarak tepkinin nasıl olduğu değerlendirilir. Yukarıda belirtilen değerlendirmeler, değerlendirmeler yapıldıktan sonra gerekli görüldüğünde temel yaşam desteği sağlanmalıdır. Temel yaşam desteği solunum veya kalp durması geçiren bir sporcunun solunumu ve kalp atımını tekrar başlatmak için uygulanan acil hayat kurtarma yön, prosedürü yöntemi olarak ifade edilir. Oksijen tüm doku ve hücreler için hayati önem taşır. Oksijensiz kalan kalp kısa sürede aritmiler gösterirken beyinde ise ilk dört altı dakika geri dönüşümsüz hasarlar başlar. Bu gibi durumlarda kalp solunum, solunum canlandırmasına K S C başlaması için uygun genel değerlendirme yapılması şarttır. Kalp solunum canlandırması uygulayıcısı daha önceden eğitim almış bir kişi yapmalıdır. K S C'ye başlamadan eğer hava yolunda bir tıkanma varsa hızlı bir şekilde hava yolunun açılması gerekir. Hava yolunu açmak için kişi sırt üstü yatırılır. Bir el ile baş geriye doğru alınırken ve diğer el ile çene yukarı çekilir. Suni solunumla ağızdan ağıza solunum ile oksijenin oksijenin dokulara ulaştırılması sağlanır. Solunum kaybıyla beraber kalp atımının durması sonucunda göğüs kafesine dışarıdan baskı uygulanarak kalp masajı yapılır. K S C uygulaması on beş kalp masajına karşılık iki solunum olacak şekilde devam edilmeli. Kalp masajı sırasında dakikada seksen ila yüz baskı uygulanacak şekilde uygulama yapılmalıdır. Kalp atımı başlayınca baskı kesilir. Kanama durumlarında kanamayı kontrol altına almak için yara üzerine kompresyon uygulanır. Yaralanan bölge kalp seviyesinden yukarı kaldırılır ve turnike uygulanır. Sıkı bir şekilde yapılmış turnike on dakikadan sonra pıhtılaşmaya neden olabilirken gevşek yapılan turnike ise kanamasının, kanamanın durmasını sağlamayacağı için işlevsiz olarak ifade edilir. Dolaşımsal olarak yetersizlik varsa doku kanlanması bozulur ve şok gelişebilir. Şok belirtileri: derinin soluklaşması, nabzın bozulması ve zayıflaması, soğuk terleme, Göz bebeklerinin genişlemesi ve canlılık kaybı, kan basıncı düşmesi ve soluk alma hızının artması olarak sayılabilir. Şok varlığında ilk yapılacak hastanın bir battaniye ile sarılarak ısıtılması, damar yolunun açılması ve bacaklarının yukarı kaldırılmasıdır. Boğulma üst solunum yolunun tıkanması sonucunda akciğerlere hava gitmemesi sonucunda ortaya çıkar. Boğulan bir kişiye ilk yardım sudan çıkarılma ile başlar. Yutulan su miktarı durumun ciddiyetini artırır. Soğuk suda boğulmada bir kişinin yaşama şansı ılık suya göre daha fazladır. Kişi sudan çıkarıldıktan sonra yapılacak ilk iş üst solunum yolunu tıkayan nesnelerin temizlenmesi ve hava yolunun açılmasıdır. Kısa sürede K S C yapılmaya başlanmalıdır. Donma. Ortam sıcaklığının çok düşük olmasına bağlı olarak vücutta bir takım belirtilerin ortaya çıkmasıdır. Donma sürecinde kişinin ne kadar etkileneceği soğuğa maruz kalma süresine bağlı olarak değişir. Sahada sporcunun ilk yardım açısından değerlendirilmesi. Spor yaralanmaları çoğu zaman hayati tehlikeyi taşımasa da sporcunun kariyerini etkileyecek boyutta olabilir. Spor yaralanmalarının ciddi boyutlara ulaşmasını engellemek için ilk yardım kritik döneme sahiptir. Hastanın da ilk yardım konusunda bilgi sahibi olması hem tedavi süresinin kısalmasını sağlayacak hem de başka problemlerin ortaya çıkmasını engelleyecektir. İlk yardım uygulayıcısının en önemli görevi daha ileri yaralanmaların önlenmesidir. Yaralanmayı takiben sporcu değerlendirilmesi ilk yardım uygulayıcısının hasta bilgilerini almasıyla başlar. Sporcu kişisel bilgilerinin yanı sıra yaralanmanın nasıl, ne zaman olduğu belirlenmelidir. Sporcunun davranışı ve vücut pozisyonu da gözlemlenmeli ve değerlendirilmelidir. Sporcunun sporcular da bunun için TOTAPS aşamaları izlenir. Talk, konuş, observe, gözlem, touch, dokun, active motion, hareket, aktif hareket, passive motion, pasif hareket, skill test, beceri testleri TOTAPS olarak kısaltması vardır arkadaşlar. Burada e, soru gelebiliyor. Buradaki soru şu şekilde gelebilir. TOTAPS'ın aşamalarından P aşaması hangisini ifade etmektedir? T aşaması hangisini ifade etmektedir veya konuş aşaması TOTAPS'ın hangi kaçıncı aşamasını oluşturur şeklinde sorular gelebilir. Burada da spor yaralanmaları değerlendirmesinde TOTAPS aşamaları ve açıklamaları olarak bir tablomuz var. Konuş, oyuncu ve diğerlerine yaralanmanın nasıl olduğu sorulur. Problemin ve ağrının nerede olduğu sorulur şeklinde e, TOTAPS'ın işte T, O, T, A, P, S şeklindeki e, kısaltımının açılımı olarak ifade edilir.
Spor yaralanmasının değerlendirilmesi de TOTAPS aşamaları ve açıklamaları. Yukarıda da tabloda, yukarıdaki tabloda belirttiğimiz gibi TOTAPS'ın aşamaları e, tablo olarak verildi. Sporcu değerlendirildikten sonra yaralanmanın ciddiyetiyle ilgili karar verme aşaması başlar. Eğer yaralanmanın ciddi olduğu düşünülüyorsa ya da yaralanma hakkında tam net bir karar verilememişse sporcu saha dışında transfer edilir. Bu doktordan sonra sporcunun doktor tarafından takip için gerekli yönlendirmeler yapılarak ilk yardım süreci başlar. Spor yaralanmalarında ilk yardım. Spor sahası içindeki yaralanmalarda ilk yardım öncelikle saha içinde veya saha kenarında yapılmalıdır. Bu sebeple sağlık ekipleri spor müsabaka süresince her daim gerekli tıbbi malzemeyle hazır olmalıdır. Spor yaralanmalarında tedavi erken başlamak yaralanmaların yaralanmaların iyileşme süresini ve istenmeyen komplikasyon riskini azaltırken sporcunun spora erken dönüşünü de sağlamaktadır. Sahada bulundurulacak ilk yardım gereçleri. Spor sahalarında uygulanacak acil ve ilk yardım önemli olduğundan dolayı tüm spor karşılaşmaları süresince acil yardım ekipleri ileri yaşam desteği sunan ambulans ile birlikte hazır olmalıdır. Aynı şekilde saha içinde meydana gelen akut yaralanmaların tedavisi için gerekli olan malzemeler de spor kompleksinin içindeki ilk yardım çantasında hazır olarak bulundurulmalıdır. Spor sahalarında ilk yardım çantasında bulunması gereken malzemeler, burada yine çıkmış sorumuz var. Hangisidir, hangisi değildir şeklinde soru gelebilir. Pansuman malzemeleri, alkollü pamuklar veya tamponlar, kapamalar, gazlı bez, sargı bezi, pamuk, batikon, oksijenli su, alkol, flaster, alerjik olmayan boyunluk. Araç ve gereçler: tansiyon aleti, stetoskop, trakea tüpü, dil baskısı termometre, otoskop, oftalmoskop, plastik steril enjektörler, cerrahi eldiven, steril dikiş seti, bisturi, makas, çengelli iğne, lastik turnike, eklemler için özel bandajlar, splintler. üç. İlaçlar. Soğuk sprey, antiseptik pomat ve sabun, antifulgat, e, antifulgat pomat, glukoz solüsyonu, serum fizyolojik, analjezik ve N S A ilaçlar, antiasit, antihistaminik, antiemetik, kimyasal soğutucu ve ağrı kesici spreyler, göz temizleyicileri, diyare ve kabızlık için ilaçlar, astım ilaçları, kodein, vudra ve vazelin olmak üzere tanımlanmıştır. Spor yaralanmalarında ön tedavi. Sporcularda ilk yardım öncesinde yaralanmanın şiddeti belirlenmelidir. Sporcunun kıyafetleri ve koruyucu ekipmanlar yaralanan bölgeye uygun bir şekilde gösterecek kadar çıkarılmalıdır.
Olayın oluş şekli iyi değerlendirilmeli ve bu bilgilerin ışığında tedavi gerçekleştirilmelidir. Yaralanma sonrası ilk fizyolojik cevap doku için kanamadır. Bunu ödem, şişlik takip eder ve yaralanan bölgede ağrı, hassasiyet gelişir. Ciltte sıcaklık artışı ve kızarıklık görülür. Vücudun korunma mekanizması devreye girer. Yaralanan bölgenin daha az hareket ettirilmesi için çevre kaslarda spazm meydana gelir. Ön tedavinin amacı kişide ağrıyı azaltmak, oluşan şişlik ve eziklik durumunun minimale indirmek ve yaralanmış bölgede olabilecek ek stresleri önlemek için gerekli miktarda hareketsizlik durumunu sağlamaktır. Sporcularda görülen kas iskelet sistemi yaralanmalarını tedavi etmede kullanılan bilinen en güncel ilk yardım metodu polistir. Burayı yine renklendiriyoruz. Burada sorular yine gelebilir. İşte e, ön tedavinin önemi, amacı, dediğimiz gibi burada pansuman malzemeleri, araç gereçler, ilaçlar şeklinde soru gelebilir. Polis protokolü, koruma, protection. P. Yaralanmış bölge korumaya alınır. Amacı yaralanmış dokuyu daha ileri yaralamalara karşı korumak ve vücudun etkin iyileşme mekanizmalarını devreye sokarak doku iyileşmesine izin vermektir. Zedelenen dokunun aşırı hareketine izin verilmez. Yaralanma sonrası yaralanan kısım kontrolü kullanımı ile vücudun kendi kendini iyileştirilmesi sağlanır. Bunun için kol ya da omuzda olan bir yaralanma için üçgen askı, kalça, bacak veya ayakta olan bir yaralanma için ise mutlaka koltuk değneği verilerek yaralanan bölgenin tam olarak korunduğundan emin olunmalıdır. Uygun yüklenme, optimal loading. Eski protokolde Price yaralanmış bölgenin istirahat etmesiyle iyileşmenin hızlanması beklenirdi. Yapılan çalışmalar sonucuna göre uygun yüklenme ile dokuda iyileşmenin daha iyi olduğu gözlenmektedir. Uygun yüklenme vücudun normal çalışma mekanizmasına göre vücut dokuları üzerinde uygulanan dengeli yüklenme olarak tanımlanabilir. Hareketsizliğin yarattığı olumsuz etkilerden korunulur. Uygun yüklenme yaralanmış bölgeyi koruyarak ek kanama ve şişliğe neden olmadan aşamalı olarak dokuya yüklenilmesi halini oluşturur. Ön tedavi. Ön tedavideki amaç yaralanan bölgedeki semptomları azaltmak, sporcunun kıyafetleri ve koruyucu ekipmanlar yaralanan bölgeye uygun bir şekilde gösterecek kadar çıkarılmalı. Olayın oluş şekli iyi değerlendirilmeli ve bu bilgilerin ışığında tedavi gerçekleştirilmelidir. Yaralanma sonrası ilk fizyolojik cevap doku içi kanamadır. Bunun ödem, şişlik takip eder ve yaralanan bölgede ağrı, hassasiyet gelişir. Kanama, şişlik, ağrı ve hassasiyete yol açtığından kanamayı durdurmak için birinci öncelikli olmalıdır. Ön tedavinin amacı kişide ağrıyı azaltmak, Oluşan şişlik ve eziklik durumunu minimale indirmek ve yaralanmış bölgede olabilecek ek stresleri önlemek için gerekli miktarda hareketsizlik durumunu sağlamaktır. Sporcularda görülen kas iskelet sistemi yaralanmalarını tedavi etmede kullanılan bilinen en güncel ilk yardım metodu polistir. Burayı yukarıda da renklendirmiştik. Ee, sınavda çıkan bir soruyu da değerli arkadaşlar. Soğuk buz uygulama ice. Kas iskelet sisteminde gerçekleşen bir yaralanmada ilk olarak soğuk uygulanır. Soğuk uygulamadaki amaç doku dışında veya içinde gerçekleşen kanamanın artmasını engelleyerek şişmeyi azaltmaktır. Bununla birlikte on beş derece altındaki sıcaklık ağrı hisseden sinir liflerinin çalışmasını azaltarak ağrının daha az hissedilmesini sağlar. Yaralanan bölge, a, bölgede ağrı azaldıkça onun yerini bir iğneleme, daha sonra da uyuşma hissi alır. Soğuk uygulama ile ağrıyı tümüyle geçirmek mümkün değildir. Soğuk uygulama ile yaralanmaya yakın bölgelerde görülen kas spazmları azaltılabilir. Soğuk tedavisinin uygulama prensipleri. Soğuk tedavisi, soğuk torbalar, soğuk suya daldırma, buz masajı, kimyasal buz torbaları, soğuk havlular, soğuk kimyasal spreyler, soğuk su ile doldurulmuş basınçlı ortezler gibi birçok şekilde uygulanabilir. Soğuk tedavisi spor yaralanması olduğu anda yaralanmış kısmın üzerine uygulanarak başlamalıdır. Uygulama ile ilgili dikkat edilmesi gereken noktalar. Burayı da renklendirelim. Bir soğuk etkisinin görülmesi için uygulama süresi minimum on iki on beş dakika, maksimum otuz dakika olmalıdır. Yaralanma derinde ise minimum süre on beş dakikadan biraz daha uzun olabilir. Buz uygulandığında ilk üç dakika içinde soğuk hissedilir. iki üç dakikalar arasında önce yanma, ısınma, sonra ağrı ve acı hissedilir. Son olarak üçüncü aşamada ise lokal hissizlik ve uyuşma hissi algılanır. Bu hisler için sporcu öncesinde bilgi verilmelidir. Soğuk uygulama genellikle sporcu yaralandıktan sonraki ilk yirmi dört ile kırk sekiz saat içinde kullanılır. Buz uygulaması ilk yirmi dört saatte her iki saatte bir şeklinde uygulanırken daha sonra sıklık dört altı saatte bir şeklinde uygulanabilir. Soğuk uygulama sırasında kullanılan buz kalıpları veya jeller kesinlikle direkt cilde temas etmemeli. Cilt ile soğuk uygulama materyali arasında mutlaka bir ara bez, havlu, bandaj konulmalı. Uygulama öncesinde bu bez, havlu, bandaj ıslatılmalıdır. Soğuk uygulama sırasında uygulama yapılan bölge takip edilmeli. Aşırı morarma, dolaşımsal bozukluk gözlenirse soğuk tedavisi uygulanmamalıdır. Bazı kişiler buz uygulaması sırasında rahatsızlık hissedebilir ve mide bulantısı yaşayabilirler. Böyle bir durum olursa buz yerine soğuk su tercih edilmelidir.
Eğer açık yara varsa buz torbası direkt yara üzerine uygulanmamalıdır. Özellikle romatolojik problem olan hastalarda soğuk uygulama farklı reaksiyonlara neden olabilir. Dikkatli uygulanmalıdır. Kompresyon uygulaması ile yaralanmış bölge üzerinde basınç oluşturarak kanamayı durdurmak, kontrol altına almak ve şişliği önlemek amaçlanmaktadır. Bu durum sıvı birikmesi için gerekli boşluğun mekanik olarak azaltılması ile sağlanır. Bazen yaralanan bölgeye bağlı olarak halka ve alt at nalı şeklinde pedlerde kullanılabilir. Burada alt değil, at nalı. İlevasyon. En basit tanımlama ile elevasyon yaralanmış bölgeyi kalp seviyesinin üzerine yükseltmektir. Amaç yaralanma sonrası gelişen ödemin, şişliğin kontrol edilmesi ve en kısa sürede azaltılmasıdır. Pratikte yaralanan bölge kalp hizasından yukarı kaldırılıp altına yastık veya tabure gibi destek konularak elevasyon sağlanır. Soğuk ve kompresyonla birleştirilerek her iki saatte bir yirmi dakika süreyle uygulanabilir. Kanamanın ve şişliğin fazla olduğu durumlarda yirmi dört ile kırk sekiz saat süreyle elevasyona devam edilebilir. Evet değerli arkadaşlar, birinci kademe spor ve sağlık bilimleri dördüncü üniteyi de sizlerle, sizlerle beraber bitiriyoruz. Bir sonraki beşinci ünite videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.